Aklın Sırrı Raja Yoga. Yazan Swami Vivekananda, yayınlayan Purnam Yayınları, çeviren Hatice Özateş, seslendiren Ayça Gürelman. altıncı Bölüm Pratyahara ve Dharana. Bir sonraki adıma Pratyahara denir. Pratyahara nedir? Algılamanın nasıl ortaya çıktığını bilirsiniz. Her şeyden önce dışsal araçlar vardır. Beyin merkezleri yoluyla bedende işleyen içsel organlar vardır ve son olarak da akıl vardır. Bunlar bir araya gelip dışsal bir nesneye bağlandıklarında bu nesneyi algılarız. Aynı zamanda aklı konsantre etmek ve sadece tek bir organa bağlamak çok zordur. Akıl fiziksel nesnelerin kölesidir. Tüm dünyada iyi ol düsturunun öğretildiğini duyarız. Dünyanın tek bir ülkesinde çalma, yalan söyleme denmeyen tek bir çocuk bile doğmamıştır. Ama kimse çocuğa çalmaktan ya da yalan söylemekten nasıl sakınacağını söylemez. Sözler çocuğa yardımcı olmaz. Çocuk neden hırsız olmamalıdır? Biz ona çalmamanın yollarını öğretmeyiz. Sadece çalma deriz. Çocuğa aklını nasıl kontrol edebileceğini öğrettiğimizde ise gerçekten yardım etmiş oluruz. İçsel ve dışsal tüm fiiller, akıl kendini beyindeki organ denilen çeşitli merkezlere bağladığında oluşur. İsteyerek veya istemeyerek insanlar akıllarını merkezlere bağlar, aptalca fiillerde bulunmalarının ve kendilerini ıstırap dolu hissetmelerinin nedeni budur. Ama akılları kontrol altında olsaydı bunu yapmazlardı. Aklı kontrol etmenin sonucu nedir? Akıl kendini algılama merkezlerine bağlamaz ve doğal olarak hissetme ve heveslenme kontrol altında olur. Buraya kadar nettir. Ama bu mümkün müdür? Elbette mümkündür. Bunun çağımızda uygulandığını görürsünüz. İnanç şifacıları insanlara ıstırap, acı ve kötülüğü nasıl inkar edeceklerini öğretir. Felsefeleri daha dolambaçlıdır ama bir şekilde şans eseri buldukları felsefe yoganın bir bölümüdür. Kişinin inkar yoluyla derdinden sıyrılmasını sağladıklarında gerçekte Pratyahara'nın bir bölümünü kullanırlar. Çünkü o kişinin aklını duyuları görmezden gelecek kadar güçlü hale getirirler.
Benzer biçimde hipnotizmacılar da telkinleriyle o zaman aralığında geçerli olacak şekilde hastada bir çeşit marazi pratyahara uyandırır. Sözde hipnotik telkin sadece zayıf bir akıl üzerinde etkili olabilir ve hipnotizmacı gözlerini dikerek veya benzer teknikler yoluyla deneyin aklını bir çeşit edilgen marazi duruma getirmeyi başarana dek telkinler bu kişiye asla işlemez. İster hipnotizmacı, ister inanç şifacısı tarafından olsun, hastadaki merkezlerin bir süre kontrolünün sağlanması, ayıplanması gereken bir iştir. Çünkü bu kişiyi nihai yıkıma götürür. Bu tekniklerle hasta kendi iradesi ile beyin merkezlerini kontrol etmez. Aksine adeta başka birinin iradesinden gelen ani darbelerle hastanın aklı sersemletilir. Bu kudurmuş bir grup atın çılgınlığını yular kullanarak kas gücüyle kontrol etmek yerine sakinleşmeleri için başka bir kişiden atların başına ağır darbeler indirmesini isteyip bir süre için atları sersemletmeye benzer. Bu süreçlerin her biriyle kişinin aklı akılsal enerjilerin bir kısmını kaybederek sonunda kusursuz kontrol kazanmak yerine şekilsiz ve güçsüz bir kütleye dönüşür ve hastanın son varış noktası akıl hastanesi olur. İsteğe bağlı olmayan, kişinin kendi iradesiyle yapmadığı kontrole yönelik her teşebbüs sadece kötü değildir. Aynı zamanda kişinin sonunu hazırlar. Her ruhun amacı özgürlüktür, hakimiyettir, madde ve düşünce köleliğinden özgürleşmedir, içsel ve dışsal doğanın hakimiyetidir. Kişileri bu amaca yöneltenler dışında farklı şekillerde diğer kişilerden gelen her tür irade akımı, ister beyindeki organları direkt kontrol ederek olsun, ister hastalıklı bir durum altındayken kişinin bu organları kontrol etmesine zorlayarak olsun fark etmez, sadece hali hazırda var olan geçmiş düşüncelerin, geçmiş batıl inançların ağır kölelik zincirine bir halka daha takar. Bu nedenle diğer kişilerin üzerinizde nasıl oynamasına izin verdiğinize dikkat edin. Farkında olmadan başka birini nasıl mahvedebileceğinize dikkat edin. Bu şekilde şifa dağıtanların bazılarının bazı kişilerin eğilimlerine yeni bir yön vererek faydalı olmayı başardığı doğrudur. Ama bu kişiler aynı zamanda çevreye saçtıkları bilinçsiz telkinlerle erkek ve kadınlardaki nihayetinde kişiyi neredeyse ruhsuzlaştıran marazi, edilgen, hipnotik durumu uyandırarak milyonlara yıkım getirir.
Kendi göreceli olarak daha üstün iradesinin kontrol edici gücü vasıtasıyla herhangi birine körü körüne inanmasını söyleyen veya kendi peşinden sürükleyen bir kişi, niyeti bu olmasa bile tüm insanlığı incitir. Dolayısıyla kendi aklınızı kullanın, kendi bedeninizi kontrol edin, kendinize dikkat edin ve hasta olmadığınız sürece hiçbir yabancı iradenin üzerinizde etkili olamayacağını hatırlayın. Ne kadar yüce ve iyi görünürlerse görünsünler, körü körüne inanmanızı isteyen herkesten uzak durun. Tüm dünya üzerinde dans edip zıplayan, uluyan ve şarkı söyleyip dans edip vaaz ettikçe etkileri enfeksiyon gibi yayılan mezhepler olmuştur. Bu mezhepler de bir çeşit hipnotizmacıdır. Bu kişiler mevcut süre boyunca hassas kişiler üzerinde genellikle muazzam kontrol uygulamaları yaparlar. Yazık, çünkü bunu sıklıkla uzun vadede tüm ırkları yozlaştırmak için yaparlar. Evet, kişi veya ırk için günahkar kalmak bu çeşit marazi yabancı kontrol yoluyla görünürde iyi hale gelmekten daha sağlıklıdır. Bu türdeki sorumsuz ama iyi niyetli dini fanatiklerin insanlığa verdiği hasarı düşünmek kişiyi umutsuzluğa düşürüyor. Bu kişiler müzik ve dua ile gelen telkinler altında ani spiritüel değişim elde eden akılların aslında sadece kendilerini edilgen, marazi ve güçsüz hale getirdiğini ve kendilerini ne kadar kötü olursa olsun diğer her tür telkine açtıklarını çok az bilirler. Bu cahil, yanılgı dolu kişiler bulutların üzerindeki bir varlık tarafından üzerlerine yağdırıldığını düşündükleri, insan kalplerini dönüştürebilen mucizevi güç için kendilerini kutlarken gelecekteki çürümenin, suçun, deliliğin ve ölümün tohumlarını ektiklerini çok az hayal ederler. Bu nedenle özgürlüğünüzü elinizden alan her şeye karşı çok dikkatli olun. Bunun tehlikeli olduğunu bilin ve elbette tüm gücünüzle ondan kaçının. İradesiyle aklını merkezlere bağlamakta veya merkezlerden koparmakta başarılı olan kişi, aklın dışa dönük güçlerine gem vurarak ve aklı duyuların esaretinden özgürleştirerek doğrultusunda toplama anlamına gelen pratyahara'da başarılı olmuştur. Bunu yapabildiğimizde gerçekten karaktere sahip oluruz. Böylece özgürlüğe doğru büyük bir adım atmış oluruz. Bunu yapamadığımız sürece sadece bir çeşit robotuz. Aklı kontrol etmek ne kadar zordur. Anlatacağım hikayedeki çıldırmış maymunun akılla yapılan karşılaştırması oldukça yerindedir.
Doğası gereği diğer tüm maymunlar gibi huzursuz olan bir maymun varmış. Bu yetmezmiş gibi biri ona bolca şarap içirmiş ve böylece maymun daha da huzursuz hale gelmiş. Sonra onu bir akrep sokmuş. Bir insan bile bir akrep tarafından sokulduğunda tüm gün boyunca hoplayıp zıplar. Böyle olunca zavallı maymun kendini her zamankinden daha zor bir durumda bulmuş. Istırabını tamamlamak için içine bir de şeytan girmiş. Bu maymunun kontrol edilemez huzursuzluğunu hangi lisan tarif edebilir ki? İşte insan aklı bu maymun gibidir. Doğası gereği sürekli aktiftir. Sonra arzunun şarabı ile sarhoş hale gelir. Böylece aklın çalkantısı artar. Arzu aklı ele geçirdikten sonra diğerlerinin başarısına duyulan kıskançlık akrebinin iğnesi gelir ve sonunda kendisini çok önemli hissetmesini sağlayan gurur şeytanı akla girer. Böyle bir aklı kontrol etmek ne kadar zordur. Öyleyse ilk ders bir süre oturmak ve aklın devamlı konuşmasına müsaade etmektir. Akıl her daim kaynar, tıpkı hoplayıp zıplayan hikayedeki maymun gibidir. Bırakın maymun istediği kadar zıplasın, sadece bekleyin ve izleyin. Bir atasözü bilgi güçtür der ve bu doğrudur. Aklın ne yaptığını anlayana dek onu kontrol edemezsiniz. Dizginleri akla bırakın. Aklınıza birçok iğrenç düşünce gelebilir. Böyle düşünceleri barındırmanızın mümkün olabileceğini görmek sizi şaşırtacaktır. Ama her geçen gün aklınızın önceden kestirilemeyen isteklerinin azaldığını, her geçen gün daha sakin hale geldiğini göreceksiniz. İlk birkaç ayda aklınızda pek çok düşünce olduğunu fark edeceksiniz. Sonra bir nedenle bu düşüncelerin azaldığını göreceksiniz ve daha sonraki birkaç ay içinde bu düşünceler gittikçe azalarak akıl nihayet mükemmel kontrol altına alınacaktır. Ama sabırla her gün uygulama yapmalısınız. Buhar olduğu sürece motor çalışmalıdır ve önümüzde bir şeyler olduğu sürece onları algılamalıyız. O halde kişi bir robot olmadığını kanıtlamak için hiçbir şeyin kontrolü altında olmadığını göstermelidir. Pratyahara, aklın bu şekilde kontrol edilmesi ve aklın merkezlere katılmasına izin vermemektir. Bu nasıl uygulanır? Bu muazzam bir iştir. Bir günde yapılamaz. Ancak yıllarca sabırlı, sürekli çaba ile başarılı olunabilir. Bir süre boyunca Pratyahara'yı uyguladıktan sonra bir sonraki basamak olan Dharana adımını atın. Bu aklı belli noktalarda tutmaktır. Aklı belli noktalarda tutmak ne demektir? Aklı diğer her şeyi dışlarken bedenin belli bölümlerini hissetmek üzerine odaklamaktır.
Örneğin bedenin diğer kısımlarını dışlarken sadece elinizi hissetmeye çalışın. Çitta veya akıl karmaşası belli bir yere kapatılıp sınırlandırıldığında bu dharanadır. Dharana'nın çeşitli türleri vardır ve bununla birlikte imgelemenin küçük oyununa da sahip olmak iyidir. Örneğin akıl kalpteki bir noktayı düşünmeye itilebilir. Bunu yapmak çok zordur. Daha kolay başka bir yolsa tam bu alanda parlak ışıkla dolu olan bir lotus çiçeği imgelemektir. Aklınızı buraya verin ya da beyindeki lotusu ışık dolu olarak düşünün veya Sushumna'daki daha önce bahsettiğimiz farklı merkezleri ışık dolu olarak düşünün. Yogi her zaman uygulama yapmalıdır. Yalnız yaşamaya çalışmalıdır. Keza farklı türde insanların arkadaşlığı aklın dikkatini dağıtır. Fazla konuşmamalıdır çünkü konuşmak aklın dikkatini dağıtır. Fazla çalışmamalıdır çünkü fazla çalışma aklın dikkatini dağıtır. Sıkı çalışmayla yoğun geçen bir günün ardından akıl kontrol edilemez. Yukarıdaki kuralları yerine getiren yogi olur. Yoganın gücü o kadar fazladır ki en azı bile büyük miktarda fayda getirir. Yoganın kimseye bir zararı dokunmaz, aksine herkese faydası dokunur. Öncelikle sinirsel heyecanı sakinleştirir, huzur getirir, her şeyi daha net görmemizi sağlar. Kişinin mizacı daha iyi olur ve sağlığı daha iyi olur. Sesin güzelliği ilk işaretlerden biridir. Sesteki kusurlar değişir. Bunlar uygulama sonucu oluşacak tepkilerin ilkeleridir. Sıkı uygulama yapanlar daha birçok işaret alır. Bazen sanki belli bir mesafede birlikte çalan birkaç çan sesi gibi karışık, kulağa sürekli tek bir ses gibi gelen sesler olur. Bazen havada yüzen ve gittikçe büyüyen küçük ışık benekleri görülür ve bunlar ortaya çıktığında hızlı gelişme kaydettiğinizi bilirsiniz. Yogi olmak ve sıkı uygulama yapmak isteyenler başlangıç aşamasında yediklerine dikkat etmelidir. Ama sadece gündelik iş tarzında bir hayat için biraz uygulama yapmak isteyenlerin sadece çok yememeleri yeterlidir. Bunun dışında hoşlarına giden her şeyi yiyebilirler. Hızla ilerlemek ve sıkı uygulama yapmak isteyenlerin katı bir perhiz yapması kesinlikle gereklidir. Bu kişiler birkaç ay boyunca sadece süt ve tahılla beslenmeyi avantajlı bulacaklardır. Bedensel düzen giderek daha süptil hale geldikçe başlangıçtaki en ufak bir düzensizliğin kişiyi dengeden çıkardığı görülür. Bir parça yemeğin az ya da çok alınması kişi mükemmel kontrol sağlayıncaya dek tüm sistemi rahatsız eder.
Mükemmel kontrol sağlandığında kişi istediğini yiyebilir. Kişi konsantre olmaya başladığında bir iğnenin düşmesi beyni delip geçen bir şimşek gibi hissedilir. Organlar süptilleştikçe algılamalar da buna göre süptilleşir. Bunlar geçmemiz gereken aşamalardır ve sebat eden herkes başarıya ulaşır. Bu nedenle tüm tartışmalardan ve aklı dağıtan diğer her şeyden vazgeçin. Kuru entelektüel jargonda bir şey var mı? Bu sadece aklın dengesini bozarak aklı rahatsız eder. Daha süptil planlardaki şeyler idrak edilmelidir. Konuşmak bu idrakı getirir mi? Hayır. Bu nedenle tüm boş konuşmaları terk edin. Sadece spiritüel deneyimler kazanmış kişilerin yazdığı kitapları okuyun. İnci istiridyesi gibi olun. Bir Hint fablı vardır. Yıldız Svati yükselirken yağmur yağarsa ve o yağmurdan bir damla bir istiridyenin içine düşerse bu damla bir incinin oluşmasına etki eder. İstiridyeler bunu bilir. Bu yüzden Svati yıldızı ortaya çıktığında su üstüne çıkarak değerli yağmur damlalarını yakalamak için beklerler. Damlalar istiridyenin içine düştüğünde istiridyeler çabucak kabuklarını kapatıp denizin dibine dalarlar. Orada yağmur damlalarını incilere dönüştürmek için sabırla beklerler. Siz de böyle olun. Önce duyun, ardından anlayın ve sonra dikkatinizi dağıtan her şeyi bırakarak aklınızı dış etkilere kapatın ve gerçeğin içinizde gelişmesi için kendinizi bu fikre adayın. Bir fikri sadece yeni bulduğunuz için benimseyip sonra daha yeni bir diğer fikir için ilk fikirden vazgeçme, böylece enerjinizi boşa harcamanız tehlikesi vardır. Bir fikri alın, onu takip edin ve sonunu görün. Sonunu görmeden bu fikirden vazgeçmeyin. Sadece tek bir fikirle delirebilen kişi ışığı görür. Oradan biraz, buradan biraz kemirenler hiçbir zaman bir şey elde edemez. Bu kişiler bunu yaparak sinirlerini bir an için gıcıklayabilseler de konu burada kapanır. Doğanın elinde köle olurlar ve hiçbir zaman duyuların ötesine geçemezler. Bu nedenle gerçekten yogi olmak isteyenler fikirleri kemirmekten vazgeçmelidir. Bir fikri ele alın, onu hayatınızın fikri yapın, onu düşünün, onu hayal edin, onunla beslenin. Beynin, kasların, sinirlerin, bedeninizin her bir bölümünün bu fikirle dolmasına izin verin ve diğer tüm fikirleri bir kenara bırakın. Başarıya giden yol budur. Büyük spiritüel devlerin çıkmasının yolu budur. Diğerleri sadece konuşan robotlardır. Gerçekten kutsanmak ve diğerlerini kutsamak istiyorsak daha derine inmeliyiz.
İlk adım aklı rahatsız etmemektir. Fikirleri rahatsız edici kişilerle görüşmemektir. Belli kişilerin, belli mekanların, belli yemeklerin size itici geldiğini bilirsiniz. Bunlardan sakının. En yüceyi idrak etmek isteyenler iyi olsun kötü olsun arkadaşlıktan tamamen kaçınmalıdır. Sıkı uygulama yapın. Yaşamanız veya ölmeniz önemli değildir. Konunun içine dalmalı ve sonucunu düşünmeden çalışmalısınız. Yeterince cesursanız altı ay içerisinde kusursuz yogi olursunuz. Ancak bu uygulamaların sadece birazını alıp diğer her şeyden de biraz alanlar ilerleme kaydedemez. Sadece bir dizi ders almanın bir faydası yoktur. Akılları herhangi bir fikir üzerinde hiçbir zaman sabit kalmayan, sadece kendisini eğlendirecek bir şeyler için açlık çeken, tamas dolu, cahil ve anlayışsız olanlar için din ve felsefe sadece eğlence nesneleridir. Bu kişiler sebat etmez. Bir şey duyar, güzel olduğunu düşünürler ama sonra eve gider ve duyduklarıyla ilgili her şeyi unuturlar. Başarılı olmak için muazzam bir sebatınız, muazzam bir iradeniz olmalıdır. Sebatkar ruh, okyanusu içeceğim der. İrademle dağlar çöker der. Bu türde bir enerjiniz, böyle bir iradeniz olsun. Sıkı çalışın ve amacınıza ulaşın.
Bu yayını beğendiyseniz yayın evimizden çıkardığımız diğer basılı kitaplarımızı görmek ve aynı zamanda yoga eğitmenlik programlarımız hakkında detaylı bilgi almak için w w w nokta yoga merkezi nokta com sitesini ziyaret edebilirsiniz.